Evet, bugün elimde güzel yopmailler var. Leon'lu falan. Bunları sizlere vereceğim. Arkadaşlar daha bir sürü yopmail var bende çalmadı. Her gün belli saatlerde yopmail videosu atacağım bundan sonra. Şimdi size kaç binlik vereyim? on üç bin kupalık güzel bir hesap. on sekiz binlik, on yedi binlik kupalık hesaplar da veririm ben. Hani o kandıranlar var ya, bunu veriyor, bunu veriyor. Cimrilik beş bin kupa, iki bin kupa, ben öyle değilim. Ben ve direkt veririm abi. on beş bin kupa, yirmi bin kupa veririm. Bakın çoğu görüyorsunuz yedi seviye, sekiz seviye. Max'ları çıkacak artık. Böyle.
Have much fear, Mortis is here.
Şapkalı Mortis.
I just want your autograph!
Colette var. Kromatik neredeyse dört tane var. Destansı bayağı bir var.
Flower.
Bakınız kostümü var bunun.
Creatures of the night!
What a fascinating biosphere!
Retro şeyi var.
Oh, too bad.
Piper'da var.
Ha ha!
I got you good.
Bakın. Bayağı güzel hesaplar.
Pedals to the metal!
Awfully sorry.
Bakın bakın bakın.
Bottoms up.
Bakın bir de bu var.
Ready for another?
Bu var.
You've been served.
Bu var. üç tane Barley'nin kostümü var.
Buenas noches.
Ugh, does someone here unfollow me?
And
Bakın Stu'nun kostümü var.
I am guided by the spirits.
Akıncı Bo.
It's go time.
Retro Bro.
Yeah, that'll teach you.
Say hello to my little friend.
Shelly'de var.
Oh, that's gotta hurt.
Colt'ta var. Görüyorsunuz böyle güzel bir yopmail. Ben bunu size vermek istiyorum. İki tane vereceğim bugün. Evren Baba. Bakın görüyorsunuz. Girebilirsiniz. Kusura bakmayın yeni kalktım. Sesim biraz şey. Bir de Leon'u vereyim size.
This is too easy.
Go, I'm in charge.
Time to get constructive.
The box goes boom! May you find peace. Game not over.
Görüyorsunuz iki tane Barley'nin kostümü var.
Too bad. Time to take care of the weeds.
Leon'a gelelim. Oha oğlum, bayağı güzel hesap lan. Yuh yuh yuh, otuz yedi karakter.
Gotta secure the bag.
Bella var.
Firestarter!
Max'lı efsanevi Amber var.
Invisibility!
Leon var. Kromatikler bayağı var.
Don't call me Doggo.
Turn it to max!
Görüyorsunuz yani.
<laughs> My calculations are always correct.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Carl'da da kostüm var.
Hello.
Bağlantı kesildi, görüyorsunuz. Vereceğim şimdi bunun şeyini size.
And the burning continues.
Poim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.